While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oyununu oynayacağız. Yani kasılacağız edeceğiz falan fistan. Oyuna yeni güncelleme geldi. Limo diye yeni bir world geldi Void'den sonra. Sonra da Doodle World'ü geldi. Tam tamına açmamız gereken üç beş tane bölge var. Topluca silme özelliği gelmiş petleri. Bu şekilde topluca silebiliyoruz hızlı bir şekilde. Neyse bakalım. Hadi bakalım gidelim, gelin. Buradan gidiyoruz. Gel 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 gel. Açalım bakalım. Ve buradan ilk dünyamız burası. Burada da binalar havada uçuyor. Buraya da ot eklemişler. <laughs> Neyse bakalım. İlk dünyaya geçelim. Gel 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 gel. Semih de arkadan gelir az sonra. Buralar el ile çizilmiş gibi duruyor. Ne güzel olmuş ha. <laughs> Şunlara bak. Neyse. Petler de aynı şekilde böyle el ile çizilmiş gibi duruyor. Sadece o dünyadaki her şey öyle. Bir tane pet verdi sanırım da. Hangisini verdi? Evet, bunu vermiş Doodle Cat diye. on iki nokta sekiz trilyonluk. Bankada böyle eliyle çizilmiş gibi duruyor. <laughs> Neyse. İlk alan on yedi bin beş yüz istiyor. Hadi kasılalım bakalım.
Vay, senin bir tane parti cat veriyor. Eyvallah. Bende vardı zaten de. Neyse bakalım. Bu hediyeyi açalım bakalım. Parti Dragon çıktı. on yedi K kasıp geldim. İkinci alanımızı açtık. Şimdi doksan K biriktirmem lazım. Sonraki ise dört yüz seksen K istiyor. Ve bitmiş oluyor sanırım. Evet, bitmiş oluyor. Bir de yeni Game Pass eklenmiş. Secret çıkarmak için iki bin beş yüz Robux. Neyse bakalım, biz bunu da kasıp gelelim. Kasılma taktiği burada. Şu çarpanı olanları kırıp daha hızlı kasılırsınız. Neyse bakalım. Şunu da kıralım. Yeni bölgeye geçeceğim. Ve burayı da açtım. Bakalım çarpanı olan eşya var mı? Şuradaki detay bayağı iyi olmuş. Şuna bak nasıl dönüyor. <laughs> Neyse. Buranın içine giriliyor mu? Girilmiyor. Bu taraftakine giriliyor mu? Buraya da girilmiyor. Doodle Corgi diye bir şey çıktı. Ve bir nokta doksan sekiz trilyon gücünde. Şurada da Huge petler var iki tane. Biri golden hali, biri normal hali. dört yüz seksen K kasıp geldim. Ve burayı da açtım. Buradaki bayağı bir milyon kat trilyon vesaire gücünde sandığın canı. Yakında devamı gelecek. Coming soon diyor. Hemen en başa gidelim.
Golden hali bir nokta on yedi milyon. Normal hali ise iki yüz on yedi K. Bizde şu an o kadar yok. En başa gidelim. Bizim bir takipçi abi ben sana hediye attım demişti. Abi sağ olasın, sen olmasan hesabım ban yiyecekti dedi. Şu ban yeme olayları var. Çoğu kişinin hesabı banlanmıştı. İşte onun bir tane önlemini bulduk gibi bir şey oldu. Şu anlık hesaplarımız duruyor. İşte bana bir tane sigara cat diye pet vermiş. Bir de bir milyar elmas atmış. Eyvallah B N M. Yani P O K. Neyse ben kasılmaya devam ederim. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.